You like that? You gon' like that? Da da da.
Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece pembe döşemeli bir ev yapacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu video için çok uğraşacağımdan eminim çünkü büyük bir ev ayarladım. Ve aynı zamanda bir aile evi yapacağım. Yani aile evi olacak. 4 kişilik veya 3 kişilik bir aile evi olabilir ama muhtemelen 4 kişilik olacak. Ve her şey pembe olacak. Bunun serisi gelecek. Pembe, mavi, sarı. Eğer tabii ki de yorumlarda istenirse ve beğenilirse bu seri, o zaman daha bunun mavisini çekmeyi de düşünüyorum ama bugün sadece pembe olacak şekilde bir konsantre yapacağız. Böyle bayağı da bir büyük bir ev aldım. Bunu yaparken biraz uzun olabilir video yani. O yüzden biraz acele etmemiz gerekiyor. Öncelikle duvar kağıtlarıyla başlayalım. Şimdi bakın bunu pardon banyoya şuradan bir seçelim. Banyomuza şun olabilir. Banyoyu ilk önce bir nereye yapacağımızı kararlaştıralım. Buraları zaten banyo yapmayız. Yapabiliriz aslında. Şurayı banyo yapabiliriz aslında. Burayı banyo mu yapsak acaba, merak ettim. Yok ya, burası banyo olsun. Şimdi banyoyu taban rengini bu mu yapsak? Şimdi bu tam olarak pembe değil. Bunu mu yapsak yoksa bunu mu yapsak kararsız kaldım. Ama bence bunu yapalım. Bu yok, bu olmaz ama bence bu güzel olur. Sonra burası anne ve baba odası mı olsa burası? Şurası mutfak olacak. Anne ve baba odası da burası olur o zaman. Şimdi anne ve baba odasının bir şeyini seçelim. Planını. Şimdi bu mu olsa? Bakalım. Tonları çok uyuşmuyor. Şu da olabilir aslında da. Bu da çok fazla şey olmuş olur. O yüzden bu kalsın. Bence bu da olabilir. Bakalım. Aslında bu da olabilir. Şöyle bir düşünelim ama burası mutfağı olsun. Aynen. Bence mutfağı olsun. Devam edelim. Buralar böyle. Burası oturma odası mı olsa? Dur bakayım. Burası mutfak olacaktı bu arada zaten. Bu mutfağı şuna göre ayarlayalım şöyle. Dur, aynen buna göre ayarladık. Burası şey mi olsa? Oturma odası mı olsa? Ama kızların odası çok küçük olmaz mı? Ha, o zaman burası kızların odası olsa burası ne olsa bilemedim ama zaten oturma odasıyla kızların odasını aynı tabanda yapmayı düşünüyorum. Şimdi kızların odasını böyle cıvıl cıvıl bir şeyler yapalım diye düşündüm. Bakalım bunu. Yok, bu güzel değil bir kere zaten. Şimdi oturma odası yok. Bu oturma odasına da kızların odasına da olmaz zaten. O yüzden devam edelim. Bu olabilir mi? Bu da aynı olmuş olur. Bu da biraz saçma geldi bana. Bu nasıl veya bu falan nasıl? Öyle merak ettim. Ama bunlar mor zaten. Bunlar olmaz. Olmaz. O zaman biz elimizde başka bir seçeneğimiz de yok gibi. O zaman acaba bu da olabilir. Bu pembe ama pembe gibi değil. Bu biraz daha şey tonlarda. O zaman bu olsun bence. Ama yok ya, bu olsun. Aynen şu açık bir tane daha bakalım. Aynen şu açık tenli olan olabilir bence. Şimdi öncelikle kızların odasından başlamak istiyorum ben duvar kağıtlarından. Yani üst, yani şu sarmalı duvar kağıtlarından. Şurası bir kere mutfağı olur zaten. Yok, olur, mutfağı olur mu ki? Olur olur, tamam. Banyoya şöyle olsun. Çok da fazla açık renk oldu. Biraz değiştirebiliriz. Neyse, kızların odasını şöyle yapalım bence. Burası da böyle olsun. Anne ve babanın odasını nasıl yapsak ki? Anne ve babanın odası şöyle mi olsa acaba?
Aynen böyle de olabilir. Çünkü güzel oldu bence. Acaba bu şey mi olsaydı? Şöyle biraz daha bakalım. Tamam, daha da yok zaten. Şunlardan falan da olabilirdi diye düşündüm de yok. Bence bu gayet ideal ve güzel bir, aynen güzel bir oda oldu. Şimdi öncelikle annenin ve babanın odasıyla şöyle bir başlayalım bakalım. Şimdi şöyle yataklarımıza şöyle bir bakıyorum da başka ne var ne var ki yani çok da fazla bir şey yok. O zaman biz şunu yapalım. Zaten güzel bir yatak bence. Şöyle yeni gelen güncellemeyle birlikte hem inceleme olur yeni gelen güncelleme içinde. Bence bu olsun. Aynen, bence bu güzel oldu. Ben bu dekoratifi sevdim. Şimdi bakın ben şöyle mi yapsak? Böyle de olabilir evet, çünkü burada cam kenarı var. Dolabın cam kenarına gelmesini de pek fazla istemem açıkçası. Şöyle şöyle mi olsa? Aynen böyle olsun bence. Şimdi bu buraya mı gelse diye düşündüm de yok, bu buraya gelmesin. Şimdi şeyi oluşturacağız. Makyaj masamızı. Yani şeyin ev hanımının makyaj masası nasıl tanımlanır o? Ama ben unuttum. <gasps> Bendeki unutkanlığa bakar mısınız? Her şeyin pembe olacağını unuttum. Boş boş öyle yapıyordum. Neyse bakalım, en azından unuttum her şeyin pembe olduğunu. Şimdi şöyle bir bakıyorum da burada pembe yatak ne var sadece? Çok unutkanım değil mi ya? Şimdi bakalım. Şimdi bir pembe yatak olması lazım ya. Niye yok? Pembe yatak yok. Delireceğim. Tamam, pembe yatak o zaman bir tek bu var. Ay, şunu şuraya koymayacaktık. Pembe yatak bir tek bu var. O zaman bu olsun. Ne yapayım? Şöyle olmasını istemiştim aslında. Ama böyle de bir yatak maalesef yokmuş. Bu nedenle böyle idare edeceğiz artık. Şöyle koyalım. Şuraya da koyabiliriz biliyor musunuz bunu hatta? Çünkü daha iyi olur. Şimdi şöyle bir tane bakalım burada. Mesela şunlardan olabilir de bunlar renkliler ama bana pembe lazım. Aa, pembe yok mu? Vardı ha şu. Tamam, görmeden transit geçtim <laughs> yanlışlıkla. Devam edelim. Bakalım bakalım bakalım. Şundan iki tane koyalım. Çünkü evet işleri küçük. Biri şeyin olur, biri de şeyin olur. Böyle bence bu ideal boy. Şimdi buraya ne yapsak ki? Bilemedim. Şimdi buraya bence biz şeyimizi koyalım. Yani şey masasını, makyaj masasını koyalım. Şöyle bakıyoruz, bakıyoruz hemen. Şöyle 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 şöyle. Şu olabilir. Bu da çok mu bebeksi durur acaba ya? Bilemedim. Şimdi biraz daha bakalım. Heh, aynen bence bu olsun. Bu bence en ideal, en güzel şey yani. Şu mu olsun? Şu mu olsun? Bakalım. Yok, bunu başka bir şeyde kullanabiliriz. Devam edelim. Şöyle bunu koymuş olduk. Şimdi ben buraya niye girdim? Şimdi buradan bir tane pembe ayna alalım diyecektim ki buldum zaten direktmen. Bir tane yanlarına böyle ışıklandırma alalım. Işıklandırma az. Gerçi bunun kendisi zaten ışıklandırmalı. Ben niye aldım ki? Neyse bir şey olmaz. Biz yine de alalım. Şimdi böyle pembe bir ışıklandırmamız var mı? Pembişko, pembişko, pembişko. Şimdi bakalım şöyle bir tane. Buraya da sığmıyor gerçekten. Neyse. Evet, pembişko bir ışıklandırmamız var aslında. Şu var. Ama ben şeyin yanına istiyorum yani şey olarak. Şey işte anladınız şey. Şöyle bir tane bakıyorum da gerçekten cidden bulamadım. Nerede bu ki ya? Allah Allah. Yani biraz da şey yaptım. Işıklandırma yok mu cidden ya böyle bir şey? Şunu şey olarak kullanırız. Aa, şey olan ışıklandırma yok böyle. Ha, şunlardan kullanabiliriz belki. Bu da çok mu ışıklı olur ya? Yok, bu olmaz da. Ay ha şu olabilirdi. Bu da altın sarısı, bu olmaz da. Pembe ışıklandırma neredesin? Neyse bunu kullanalım. En azından bu da güzel oldu yine. Niye? Ama bunu oturma odasında kullansak bence daha iyi olur. Şimdi bir tane şey alalım.
Şöyle pembe bir şey yok mu? Aa, pembe bir şey yokmuş. Neyse bir tane de şuradan bakalım. Burada belki pembe bir şey vardır. Pembe şey, pembiş. Pembe şey. Neredesin pembe şey ya? Pembe şey ya. Pembiş. Neyse burada yokmuş. O zaman biz de şuradan bunu seçeceğiz. Çok manasız oldu ama yapacak bir şey yok yani. Niye bu çilekli burada duruyor diyebilirsiniz. Bilmiyorum ben de şu an niye orada duruyor. Şimdi bir tane pembiş bir koltuk seçelim. Şöyle pembiş. Bunun gibi olabilir ya da işte şunun gibi falan. Ama tam olarak pembiş değil. Şöyle şu, ay ne oluyor be? Ay dur. Heh. Şöyle de olabilir. Bu buraya sığar mı? Buraya ay sığ. Beni delirtme oyun. Ne olur beni delirtme. Bak zaten burnum tıkalı. Canım burnum da neyse. Şunu acaba bunu bu mu yapsaydık? Bu olabilir mi? Bakayım. Yok bu olmaz. Bu. Güzel. Bir tane masa gibi bir şey lazım. Masa gibi bir şey seçelim şuradan. Var mı Allah aşkına olsun. Ne olur bak vallahi ya. Canım çıktı zaten. Yok tamam evet. Maalesef yok. Neyse tamam. Bir tane halı neyse. Halı alalım bir tane. Şu an anne ve babanın odası yavaş yavaş bitmeye başladı. Heh, bunu alalım. Zaten başka pembe halı var mı ki? Başka pembe halı bir tane şu kalpli halı var. Onu şeyde kullanırız. Bu da tam olarak pembe değil ama arkadaşlar başka bir pembe halı bulamazsam maalesef buna başvuracağım. Yani yapacak bir şeyim yok. Burası kızların odası mı olsa olabilir. Neyse mutfakla devam edelim. Ben mutfakla devam etmek istiyorum. Aslında banyoyla da devam edebilirmişiz de neyse. Boş verelim artık. Şimdi mutfağımızdan ilk önce şunu bir seçelim. Ay bu değil. Bu değil. Bu değil. Pembe bir tane. Ha şu. Bu olabilir. Evet bu güzel bir seçimdi. Devam edelim. Şöyle pembiş bir şey. Ha pembiş bir şey. Fırınımız. Fırın. Aa pembiş bir fırın yok mu? Üf, pembiş bir fırın yokmuş. O zaman bunu seçeceğiz. Ama bu da pembiş değil ki. Bana ne ya? Üf, gerekirse fırınsız yapalım diyeceğim de fırınsız ev yok ki hiç. Oo pembe fırın yok mu? Ya ama ya. Pembe fırın yapmamış Toca Boca. Neyse boş verelim. Fırın yapamayacağız. Çünkü fırın olmadan fırın olmaz yani. Bu kadar yani oha iki tane şey falan. Neyse fırın olmadan fırın olmaz yani. Fırın olmayan evde fırın olmaz yani. Bu kadar basit. Basit yani basit. O kadar. Tamam. Evet o zaman direkt buna başvuracağız. Ne yapalım artık tüp falan kullanırız herhalde. Devam edelim. Şimdi şöyle direkt şuradan bir tane mutfak masasını çıkartalım. Şimdi biz buraya ne koyacağız? Burası daha önemli aslında. Şuraya bir fırın olsaydı çok iyi olurdu da. Fırın yapalım mı ya buraya? Ya da başka bir şey falan mı koysak? Ne koyalım? Bir şey yapalım yani. Neyse ilk önce şu şeyimizi bir adın onun neydi adı? Neyse onu bir tamamlayalım. Heh, aynen şunlardan koyalım. Bunlardan koyalım bence. Bunlar çok iyi olur. Tamam. Evet. Böyle güzel oldu bence. Şimdi buradan gidelim bir tane şey seçelim. Pembiş bir tane. Ha şu olabilir mesela bakın. Şu güzel olur bence. Şundan iki tane seçelim. Evet güzel oldu. Bence güzel. Bence güzel. Kimse laf edemez. <laughs> Evet. Şimdi mutfağımızın şu şey yerine gidelim. Şey onun adı. Şuradan şunu alalım. Bu pembe değil ama başka bir renk de değil yani. Şuradan kapatalım şunu koyalım. Hı. Başka bir renk de değil. Bu sebeple ben bunu kullanacağım.
Oldu mu? Bence oldu. Ben beğendim. Oldu. Aynen, tamam. Şimdi şu dolaplarımızı bir açalım. Bunun içine böyle pembiş pembiş yiyeceklerle dolduralım. Şimdi pembiş yiyecek aslında yok. Ama oldurmaya çalışacağız. Nasıl oldurmaya çalışacaksak ben de bilmiyorum da. Neyse artık yapacağız bir şekilde. Şimdi öncelikle şöyle pembiş pembiş bardaklar bulalım. Pembiş pembiş bardaklar yok mu? Bir saniye, nasıl? Pembiş pembiş bardak. Ben öyle hiç dikkat etmem biliyor musunuz bardağa falan. Direkt hiç öyle oynarım. Hiç bardaklara falan dikkat etmem de yok cidden. Aa, ben şok. Neyse. Devam edelim. Ne yapayım artık, yokmuş o da. Şöyle beyaz, içi beyaz tabaklar var ama ben bunlardan kullanacağım. Çünkü bu daha fazla pembe yani. Pembe o daha fazla pembe olduğu için maalesef, maalesef ne ya, bunu yapacağız. Şimdi bakın bunları üst üste koyamıyorum. Çıldırtıyorlar beni böyle. Biraz uzun sürebilir. Evet, alamıyoruz şu an. Tabana yapıştı bu tabak. Heh, aldık sonunda yani. Neyse şimdi buradan böyle pembe bir tane kap yok mu ya? Pembe böyle çatallık falan yok mu? Yokmuş. Yokmuş evet. O zaman şöyle yapacağız. Malum yani bunu yapmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Şunlardan koyalım. Hı, aynen. Böyle olabilir ama olabilir, evet, olabilir. Olabilir. Aynen olabilir. Tamam. Ama bu benim sinirimi bozar şimdi ya. Uf, neyse. Yapacak bir şey yok. Böyle duracak. Başka şunlardan koyalım. Şöyle şundan koyalım. Başka ne koyabiliriz ki ya? Başka ne var? Ha, tencere var, tava var. Hepsini atlamışım ben şu an. Şunları falan koyalım. Bu mor ama bu olmaz. Evet, bu olmaz maalesef. Devam edelim. Başka ne var ya? Başka yok ki. Pembe şeyler var mı başka? Söyleyin yani. Yok başka bana göre. Var mı? Yok cidden değil mi? Neyse şunlardan falan koyarız artık. Ne yapalım? Şundan koyalım. Şöyle şuraya şundan koyalım. Başka ne var? Of, ne var başka? Sinirlerim bozuldu. Başka ne var cidden ya? Neyse bu kadar yani. Diyecek bir şey yok yani, bu kadar. Şunları falan da şuraya koyak, ne yapak? Hem bu zaten pembe değil. Küstüm ben ona. Şimdi pembe yiyeceklerimize başlayalım. Pembe yiyecek, evet. Pembe ne varsa onunla dolduracağım eve. Şöyle şunu alalım bir kere. Bu pembe değil ama bu pembe değil, bu kırmızı. Pardon, özür dilerim. Şimdi pembe bir pasta. Pembe gazoz var. Şöyle pembe gazozlarımızdan koyalım. Başka pembe, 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 pembe. Bu pembe değil ama dur, bu pembe değil. Bunun sadece ambalajı pembe. Böyle biz ambalajı değil full pembe olanlardan <laughs> pardon arıyoruz. Jelibon falan koyabiliriz. Başka ne var be? Şu tam olarak pembe olmadığından koyamıyorum. Ha, şöyle milkshake koyabiliriz. Başka ne var? Ha, şu var. Bunu da koyalım. Başka ne var be? Ana, hiçbir şey bulamadım yalnız. Başka pembe ne var? Kırmızıları pembe olarak... Şunu pembe olarak kabul etsek ne olur ki? Başka bulamadım çünkü. Meyve tarzında bir şey de yok sanırım. Şurada var mı böyle yiyecek tarzı? Böyle bir şey yok ama doğru. Bu kadar yani. Ne diyeyim arkadaşlar yani o kadar zengin bir mutfak değilmiş pembeye ait. Ben de bu nedenle bu kadarlık bir mutfak yapabildim yani. Bu kadar yani, diyeceğim bir şey yok. Böyle bir mutfak oldu. Yapacağım bir şey de yok. Devam edelim. Şimdi sonrasında şey koyabiliriz. Sığmadı ki. Neyse boş ver. Şimdi bir tane koltuk alalım şöyle. Şöyle koltuk olabilir mesela da bu çok mu küçük? Yok, bu olmaz. Bu olmaz. Boş verin bunu siz. Boş verin bunu siz. Boş verin. Şimdi Bundan koyalım. Bir de bir tane daha bundan koyalım. İki tane bundan olsun. Şimdi şöyle şuraya bir tane şey koyalım. Böyle pembe. Pembe bir bitki var mı? Ne olur olsun ya. Hadi ne olur benim hayrıma olsun. Ha, şundan koyabiliriz. Buraya da bundan koyalım. Daha sonra başka ne bitkisi var böyle pembe? Burada başka <sighs> var da şunlar falan da koyabiliriz belki. Olabilir yani. Olabilir, aynen olabilir. Ama bu pembe şey gözükmüyor ki burada. Bunun yerine başka bir şey mi koysak ya da şöyle falan mı koysak? Nasıl koysak? Bir şekilde koyalım bunu da nasıl koyalım işte. Şöyle mi olsa? Yok ya. Böyle güzeldi işte. Neyse. Başka da bitki koymayalım o zaman. Böyle pembe. Pembe bir şey, çok güzel bir tane şey alalım. Bunları böyle buraya koyalım. Şimdi pembemsi bir tane şundan alalım zaten. Bu direkt <gasps> konulmalı bence. Daha sonra başka ne var ki? Başka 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 başka. Tamam, bu böyle dursun. Bir tane yok. Dur bir saniye. Başka başka pembe bir şey var mı ki? Ben şu an bulamadım şahsen. Devam edelim. Şundan koyalım buraya yine. Bir tane. Daha sonra tekrar şuraya bir gidelim. Ay buraya gidelim pardon. Şöyle bir gidelim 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 gidelim. Şimdi burayı bir kapatalım. Heh, aynen. Şimdi şuraya da birkaç. Şu mor ama ya. Bu mor değil de başka bir renk olsaymış koyabilirdik. Ama mor bizim şansımıza. Neyse. Üf, Allah'ım çok şey oldum be. Ağzım kurudu be. Tamam. Bir tane koysak da bence yeterli. Şimdi buradan pembe şeyler alalım. Burada pembe şey çok fazla zaten. Bir sürü arasan bir sürü pembe şey bulursun. O yüzden çok fazla gayret etmeyeceğim böyle pembe bir şey aramaya. Ay bir saniye, yanlış bir şey koyduk oraya sanırım da. Neyse, koymamışız herhalde. Devam edelim. Şimdi pembe bir şey. Pembe lazım bana abicim. Pembe verin bana. Pembe! Tamam, evet. Şöyle pembe yastıklarımızı da koyalım. Bu yastıklar buraya hiç uymadı. Evet. Allah, koltuğu da götürüyorduk. Bu yastıklar buraya hiç uymadı. O yüzden bunu buraya koymayacağım maalesef. Şimdi bu pembe değil tam olarak. O yüzden bunu koymuyorum. Yani şu kalemlik tam olarak pembe değil. O yüzden onu koymayacağım. Gerçekten çok susadım biliyor musunuz? Cidden çok susadım. Hele bir de konuşuyorum ya. Acayip susadım ya. Uf, neyse. Oruç tutuyorum videosu da gelecek bu arada arkadaşlar. Ama şu anlık değil. Çünkü ağzım kuruyor benim. Oruç tuttuğum zamanlarda nasıl olduğumu gösteren bir video çekeceğim. Bugün böyle unutmayayım diye böyle bir video çekeyim dedim. Ay, ama cidden ağzım kurudu. Üf, keşke orucumu bitirdikten, açtıktan sonra falan yapsaydım. Neyse, devam edelim. Şimdi şuraya bir tane bitki sığabilir bence. Şöyle şu, ama pembe bir bitki lazım bana. Pembe neredesin? Ha, tamam bu, evet bu güzel. Tamam bu güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel. Evet. Çok saçmaladık ve boş yaptık. Devam edelim. Ediyoruz. Etmek üzereyiz. Pil gücümüz 15 olmuş. Ha, cidden bakalım bakalım bakalım. Burada da başka bir şey yok ya. O yüzden yarısını buraya taşıyacağım ben bu şeylerin falan. Şöyle şunu şuraya koyalım. Tamam. Oturma odamız da tamamlandı gibi gibi ama gibi gibi değil, gibi gibi değil, gibi gibi. Evet, gibi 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 bakalım. Pembe bir tane şey yokmuş. O yüzden biz şunu koyacağız. Şu şeyi, şunu yani şunu koymamız lazım. Çünkü böyle yani başka bir tane yok.
Tamam, güzel oldu bence, güzel. Şimdi başka ne koyacaktık biz? Ha, halı. Halı koyalım bir tane. Halı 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 halı. Bakın ben size önceden uyarımı yapmıştım. Tamam. Önceden uyarımı yapmıştım zaten. Şundan da koyabilirim demiştim. Tam pembe değil ama bundan da koyabilirim. Ne yapayım demiştim. Çünkü başka halı yok falan demiştim ben size. Biliyor musunuz? Şu şeylerin odası, büyüklerin odası çocukların odasından daha fazla büyük oldu. Pardon, çocukların odasından daha küçük oldu. Bu nasıl oluyor? Bu da hayra alamet değil. Neyse. Şimdi öncelikle biz 6 kişilik bir aile mi yapıyoruz? Öncelikle bunu belirlememiz lazım. Anne baba 2 kişi zaten. Şu şöyle olsun. Şu da gelmiyor ki daha fazla. Neyse. Bu olur mu bu? Olur olur. Gerek yok. Evet, olabilir. Şimdi bir tane şey alalım. Dolap alalım. Böyle pembişko pembişko. Şimdi bunu alabilir miyiz diye düşünüyorum. Bu hiç uymaz. Şeyin yani şeyin uyumuna, odanın uyumuna hiç mi hiç uymaz. O yüzden bunu almayacağız. İki tane yine bundan koyalım. Böyle bir tane masa koyalım şuraya. Böyle şeyine de otursunlar. Üstüne falan da otursunlar. Yok, bu olmaz. Bunu koymayalım. Bu şey bir masa şeyi. Bu olmaz aynen. Şimdi buradan bir tane şey alalım. Oturak alalım. Bence bu güzel oldu. Evet. Bu kesinlikle güzel oldu. Şimdi bir tane de buradan şey alalım. Koltuk alalım. Ben size bakın bunu neden koymadığımın sebebini açıkladım mı tam olarak bilmiyorum ama bu nedenle koymamıştım. Açıklamadım sanırım değil mi? Aynen açıklamamıştım. Ama şu an anlamış oldunuz siz. Devam edelim. Şöyle biraz daha bakalım bakalım. Bunu koyalım yine. Aynı şekilde buradan da bakalım şöyle yine bunu koymak zorundayız. Çünkü pembe bir şey yok yine aynı zamanda. Şöyle ışıklandırmalarımıza bakalım. Birkaç tane ışıklandırmamız vardı, pembe ışıklandırmamız. Şunu şuraya koyalım. Bu böyle küçük bir kız olsun. Şöyle yok, onu koymaya gerek yok bence. Devam edelim. Şöyle şunu şuraya koy. Yok bunu, ha bunu mutfağa koyarız. Işıklandırmaları yaptıktan sonra zaten göreceksiniz siz. Şöyle bir tane şunu alalım. Tamam. Bakın bence bu şuraya çok olmadı. O zaman bunu anne ve babanın odasına koyabiliriz. Evet, güzel oldu şimdi. Bunu da mavide kullanırız. Evet. Ben biraz da eşyaları incelemiş oluyorum şimdi. Ben demiştim ya hiç bakmıyorum, oynuyorum direkt. <sighs> Sallamasına demiştim. Bu şekilde. Evet, bence güzel oldu burası. Şurası rengarenk oldu ama pembe bir ışıklandırma var mıydı? Ben göremedim. O yüzden biraz rengarenk oldu. Şu mumu şuraya koyalım. Bence çok güzel durdu. Kızların odası da tamamlanmış bulunmakta. Devam ediyoruz. Şimdi tuvaletimizi en sona sakladık. Bu arada kızların makyaj malzemelerini de koyalım. Bunun burada ne işi olduğunu henüz ben de algılamış değilim. Bunu buraya koyalım. Hiç önemli değil. Boş verin siz onu. Boş verin, evet, boş verin. Bu arada kıyafet dolapları falan boş kalacak. Çünkü kıyafetim yok yani oraya koyacak. Zaten benim evim kendi tadilatta şu an. Başka bir evde duruyor bütün kıyafetlerim. Allah kahretsin. Neyse. Şimdi kızların makyaj malzemelerini de her şeyden sonra koyarız zaten. Şimdi bir tane boş verin. Öncelikle şunu bir koyalım zaten şuraya. Bunun önüne camın önüne koyduğumuzu düşünsenize diyecektim. Ki koyduk yani yanlışlıkla. Devam edelim. Evet, çok fazla şey yaptık. Devam edelim. Aynen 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 devam edelim biz. Şimdi bunu koyalım buraya. Ya şunu nereye koysak ki ya? Bu böyle de tam olmuyor. Perde olması lazım da perde uymaz ki oraya. Uyuyor mu? Yok, uymaz ya, boş ver, neyse. Tamam, bu bence güzel oldu. Devam edelim. Şuradan bir tane şundan alalım. Aynen. Bu bence güzel. Yes. Yes I am. Evet.
Tamam. Şuradan şunu mu alalım? Aynen bunu alalım bence. Pembe ya, ama ya pembe var mıydı? Ben hiç bakmadım biliyor musunuz? Pembe olduğunu yine unuttum bütün şeyimizin. Bütün şeyin pembe olduğunu. Burada pembe bir klozet var mı? Varmış. Bütün her şeyin pembe olduğunu ben yine unuttum. Allah kahretsin. Neyse. Heh, evet. Güzel. Tamam. Şundan da alalım. Şöyle şunu yine koymuş bulunmaktayız. Evet. Tuvaletimiz de bitti. Şimdi şuraya birkaç tane şampuan koyalım. Ama bu pembe değil. Pembe şampuan alalım şöyle. Şundan koyalım. Şundan koyalım. Şundan koyalım. Buna gerek yok. Başka pembe şampuan yokmuş. Olsun, o zaman biz de pembe şampuan kullanmayız. Ne yapalım? Ha, ne yapalım? Değil mi? <laughs> Devam edelim. Şimdi bakın burada pembe havlular koyabilirmişiz. Pembe bir eşyamız olmasa bile pembe havlular kullanabiliriz. Devam edelim şimdi. Bakın pembe olan her şeyi şu an koyacağım. Ama pembe olan her şeyi koyacağım sadece. Bunun diğerleri pembe değil zaten. Şu pembe. O da mor gibi pembe. Pembe. Onun adı pembe mi ya? Pembe gibi. Yine pembe dedim. Her neyse boş verin siz. Şunu atalım tekrar. Evet bu şekilde. Ay heh, tamam. Şimdi her şeyimizi tamamladık. Şimdi her şeyimizi tamamladık diyordum az kalsın ki her şeyimizi tamamlamadık. Şimdi bu kızlar biraz vahşi olsun. O yüzden bunları direkt koyalım. Ama mor bunlar mor olmaz doğru, evet mor bunlar. Mor oldukları için maalesef olmazlar. Olsun yine de güzeldi. Evet bundan da koyalım yine. Şundan koyalım bir de bundan koyalım. Diğerleri mavi, pembe, mor falan filan. Hepsi şey. <sighs> Allah'ım çok şey oldum ya. Neyse. Bunlar da güzel. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Işıklandırmalara geçiyoruz. Işıklandırmalardan sonra zaten videomuz bitiyor. Öncelikle buradan, şimdi buradaki ışıklandırmayı yapmışız biz. Şuradan bir tane şunu alalım. Heh, bu mutfağın ışıklandırması olabilir. Bu da mutfağın ışıklandırması. Bu da çocukların ışıklandırması. Yok. Bu olmaz. Evet. Bu şey oturma odasının olur. O yüzden buna çocukların ışıklandırması ne yapsak ya? Şöyle şuradan bir gelen ışıklandırma olsun. Bir de şuradan gelen bir ışıklandırma olsun. Başka nasıl, ne gibi bir ışıklandırma olabilir ki? Yok. Zaten yok öyle bir başka ışıklandırma da. O yüzden biraz da şu taraftan gelen bir ışıklandırma olsun. Şuraya şöyle küçük bir ampul yeter diye düşünüyorum. Ve bence güzel oldu. Aynen bence güzel oldu. Ben beğendim. Ha, balkonumuzu yapmadık biz daha. Nasıl beğeniyoruz? Şimdi balkonumuzda nasıl bir şey yapalım? Bence şöyle bir dışarıda yemek yeme havası gibi bir şey olsun. O yüzden şey yapalım. Bu olsun. Aynen bence güzel. Tamam. Bu aynen. Bu. Bunu da yapalım hemen şöyle. Çünkü hem çok acıktım, hem çok susadım, hem de çok neyse. Dertlerimi anlatmak için burada değil. Bu dertlerimi anlatmak için burada değilim. Ben sizi eğlendirmek için buradayım. Neyse. Evet, şimdi öncelikle şöyle ben bir tanıtayım. Buraları böyle yaptık. Burası anne ve babanın odası oldu. Burası banyo oldu. Banyoyu çok fazla pembe yaptım mı yapmadım mı henüz daha bilmiyorum. Kızların odası kesinlikle çok pembe oldu ama şuradaki ışıklandırma ve şunlar biraz bozdu. O da bulamadığım için kullandım zaten, biliyorsunuz orasını. Burası oturma odası oldu. Oturma odasının çok fazla pembe içerdiğini düşünüyorum zaten. Burası da mutfak oldu. Mutfak malzemelerinden çok fazla pembe bir şey bulamadım ama yine de sizi eğlendirmeye ve sizi beklediğiniz amaçla bir şey yaptırmaya geldim. Aynı zamanda çok fazla yiyecek de bulamadım. Hep abur cubur tarzı şeyler olmuş oldu. Ama dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, eğer bu videoyla alakalı kötü düşünceleriniz, bu olmamış, şu olmamış gibi düşünceleriniz varsa bunları yorumlarda altına çiziyorum. Kibar bir şekilde bana belirtebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ayrıca bu belirtmelerinizde benim videolarımdaki hatalarımı Düzelterek beni daha fazla geliştirmemi sağlar. Şimdiden teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.